Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün belediye binası 11'ler arası ödüllü turnuva yaptık. Ve şu anda canlı yayındayız. 4 kişi şu anda kalmış durumda. Yarı finaldeyiz ve tek tek saldırılarını yaparak bizlere biraz savaş zevki sunacaklar arkadaşlar. 32 katılımcı yine dahil oldu turnuvamıza. 32'den 16'ya düştü. 16'dan 8'e, 8'den 4'e düştü ve buralara kadar gelen oyuncular Grexni, Stars, Paradox ve Emir Güven oldu arkadaşlar. Bu arkadaşlar saldırılarını yapacak ve Grexni mücadelesini attı. Stars saldırısını yapmak için hazırlanıyor. Stars saldırısına başladığında karşınızda olacak. Evet arkadaşlar, bakalım As Stars Grexni karşısında nasıl bir saldırı gerçekleştirecek? Arkadaşlar şu anda gördüğüm kadarıyla bir Blizzard usulü ejder balon saldırısı görüyorum. Şu anda tazı tanklamasıyla Zeppelin'i belediye binasının olduğu noktaya doğru göndermeye çalışıyor. Yanlış anlamazsam şurada indirecek Zeppelin'i ve oradaki heroları meroları hepsini almaya çalışacak. Evet, gayet güzel bir noktada indirdi. Süper büyücüler iş yapacaktır o noktada diye düşünüyorum ben. Evet, süper büyücüler herolara doğru gelmeye başladı. Abi yalnız 3 tane süper büyücünün yaptığı işe bir bakar mısın ya? Kraliçeyi aldılar. Kralı indirecekler gibi görünüyor. X yayını görmediler. Ah be, orada kartal topuna kadar ulaşabilselerdi çok güzel değer olacaktı abi. Mükemmel bir değer elde edecekti. Şimdi kraliçeyle belediye binasını almaya çalışıyor ve kaleden kelle avcısı çıktı. Onlara dikkat etmesi gerekiyor. Abi kraliçe gidiyor. Evet, sonunda kraliçeyi kurtarmayı başardı. Belediye binasını alabilirse çok güzel olacak. Zehir büyüsü yerli yerinde, cadılar çıktığı için iskeletler cadılar kraliçenin canına okuyabilir. X'yi şu anda biraz sonra kraliçeye vuracak derken kraliçe kaçtı abi, gayet güzel. Şu anda kraliçeyi belediye binasını almaya zorluyor. Ejder balonları göndermiş durumda. Buz golemi patladı. Kralı oradan gönderdi ki ejderler dağılmasın ve aşağı tarafa gitmesin diye. Şu anda bir öfkesi iki dondurması var arkadaşlar. Stars çok güzel saldırılar çıkardı şu ana kadar. Çok güzel de üçlükler attı belediye binası 11'de. Evet, şöyle baktığımız zaman abi mükemmel bir değer elde etti ve üçlük geliyor gibi görünüyor ama biraz da zor gibi görünüyor. Şimdi oradaki X'e inşallah canını okumaz. Kral oradan keşke ölmeyeydi de şeye gideydi. Şuradaki hava savunmasına gideydi abi. Hava savunmasına gönderdi şu an bir tane büyücü. Sinsi Goblin de gönderdi şuradaki madene, altın madenine. X yayı düştü. Ama iki tane hava savunması var.
İki tane hava savunması var. 57 saniyesi var. Süre yetecek mi çok merak ediyorum. Süre yetmezse bile 3 yıldız biraz zor gibi görünüyor. Abi şu an iki tane hava savunması kaldı ve onu almadan hiçbir şey yapamayacak gibi düşünüyorum ben. Eğer Elektro orada iş yapabilirse mükemmel olur derken hava savunması Elektro'ya vurdu. Bu çok kötü oldu ya. İki tane hava savunması bütün orduyu yok etmeye yetti. Evet. Çok güzel bir giriş yaptı. Biraz başarısız sonuçlandı. Kartal topunu almak için hedeflendi ama kartal topuna ulaşamadı. Ejderleri de çok güzel gönderdi Barbar Kral'ın eşliğinde. Ama iki tane hava savunması vardı ki bütün savaşın kaderini değiştirdi arkadaşlar. Bakalım sırada Grexni'nin saldırısı var. Grexni nasıl buna bir cevap verecek? Evet arkadaşlar, Grexni'nin saldırısına gelmiş bulunmaktayız ve 3 tane golem, 11 tane süper okçu, aynı zamanda yarasa büyüsü var. Evet, kısa bir sürede üçlemesi lazım bu köyü. Çok güzel üçlükler çıkarttı. Süper okçu saldırısı yapıyor ve golemlerle tanklıyor süper okçuları. Abi 1 dakika 45 saniyede köy üçlemişliği var. Gayet güzel. 1,5 dakikaya kadar ayarlanıyor. Şimdi tomruk fırlatıcısını çok güzel bir yerde gönderdi. Mükemmel bir derece elde ettiğini düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman tomruk fırlatıcısının içerisinden Yeti çıktı. Süper okçular yavaş yavaş erimeye başladı abi. Yeti'ye süper balonlar yani roket balonlar vurmaya başladı. Belediye binasını indiremeyecek derken süper okçular arkadan indirmeye başladı. Çok güzel, gayet güzel. Belediye binasını az daha vursalar ölecek zaten belediye binası. Evet. Şu andan itibaren yarasa saldırısı başlamış durumda arkadaşlar. Yarasaları gönderdiği nokta mükemmel. Kraliçeyi de orada dondurdu. Tek abi orada çoklu cehennem varmış ya. Bir dondurma daha var mı? Attı mükemmel ve belediye o çoklu cehennemi de indirirse mükemmel olacak abi. Of of of, aldığı değere bakar mısın? Yarasalara neler yaptı öyle ya. Yarasalar ne yaptı öyle abi? Abi köyü gördüğünüz gibi 1,5 dakikada dümdüz etti yine. Eline koluna sağlık Grexni. Şu anda ben Grexni'den çok umutluyum. Birinci olacağına dair. Çok güzel saldırılar çok çıkarıyor. Eline koluna sağlık diyorum Grexni'nin. Evet, Grexni bir saldırıda daha 3 yıldız almayı başarıyor. Şu anda bir sıkıntı çıkmayacak gibi görünüyor ama 99 yüzde o depo olacak. Evet, Grexni yarı finalde Stars'ı eliyor arkadaşlar ve finale adını yazdırıyor. Bakalım bir sonraki saldırımız nasıl olacak? Sırada Paradox ve Emir Güven'in saldırıları var. İkisine de başarılar diliyorum ve saldırılarımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yarı finalin ikinci saldırılarında bakalım Emir Güven ve Paradox karşı karşıya birbirlerine saldırı ilan ettiler. Evet, Golem cadı spamı geliyor arkadaşlar. Şu anda yıldırımlar cehennemlerin üzerine tek tek yağdı. Tomruk fırlatıcısı merkeze doğru gönderiliyor. Gayet güzel bir noktadan. Oradan Kartal Topu, belediye binası, kraliçe, klan kalesi onlara hasar vere vere artık Tomruk belediye binasına doğru gidiyor arkadaşlar. Ve şu anda çok sağlam bir ilerleyiş söz konusu. Tomruk hakkın rahmetine kavuşmadan önce Kartal topunu indirdi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bir tane daha vurdu abi. Belediye binasının yanında kraliçe var. Domuz binicileri çıktı. Ah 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 ah. Domuz binicilerine vursaydı domuz binicileri havaya uçuyor muydu acaba? Çok merak ediyorum burayı. Şu anda merkezde bir öfke attı. Kraliçe ve oradaki yeti aynı zamanda buz golemi için. Buz golemi patladı arkadaşlar. Yukarıda çok büyük bir iskelet ve cadı ordusu var. Onlar orayı çok seri bir şekilde temizleyip aşağı doğru geleceklerdir. Kraliçe, kraliyet, kraliçe, kral ve koruyucunun özelliği de hala duruyor. Emir Güven'den çok sağlam bir saldırı geldi. Ama Paradox da çok oyuna hakim bir oyuncu. Bakalım Emir Güven 3 yıldız alabilecek mi derken 3 yıldızı çoktan aldı bile. Paradox buna nasıl bir cevap verecek çok merak ediyorum. Süreye bakılabilir Paradox'ta üçlerse süreye bakıp hangisi daha kısa zamanda üçlemişse ona final kapısı açılıyor. Öyle diyelim arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir durum var. Adam özellik kullanmasa bile köyü üçler diye yemin ediyorum bak. 3 tane Hero'nun özelliği duruyordu. Kraliçeyi mecburen bastı. Koruyucunun özelliğini de bastı. Ama sadece kraliçenin özelliğiyle belediye binası 11 adam üçledi. Eline koluna sağlık Emir Güven. Evet, %99 ve %100 3 yıldız geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım Paradox'un buna cevabı nasıl olacak? Evet, bakalım Paradox bu saldırıda 3 yıldızı kısa bir sürede alabilirse final kapısı Paradox'a açılacak arkadaşlar. Burada da bir cadı spamı geliyor ama cadı spamı abi Emir'in düzeni çok iyi bir düzen. Çok sağlam bir düzene benziyor. Bakalım cadılar bu düzene karşı ne yapabilecek? Yukarıda bir cadı topluluğu var. 2-3 tane. Oradaki iskeletler mükemmel derecede iş yapıyor. Abi şöyle bir durum var. Oradaki tomruk kartal topunu alacak. Oraya merkeze doğru girdiği zaman çok güzel bir etkileşim olacak o noktada. Bir tane de dev bombaya iflak ettiler şu an barbarlar. Evet, haydi bakalım. Zehir çok güzel bir noktada atılamadı açıkçası. Biraz önde daha, biraz daha geriden atılsaydı çok güzel olabilirdi arkadaşlar. Şimdi Baktığımız zaman köyde üçlenme ihtimali biraz yok gibi. Çünkü ordu çok fazla derecede eridi arkadaşlar. Cadılar hakkın rahmetine çok fazla bir şekilde kapıştı. Lafı karıştırdım. <laughs> Evet. Ama üçlükte gelme ihtimali biraz da olsa var. Çünkü savunma kalmadı denecek kadar yok köyde. Kraliçe var, koruyucu var, okçular var, bir tane cadı. Arkada bir tane golemcik orada duruyor. Şu anda interneti kesildi diyecektim. Bizim internette mi sorun var? Onun internette mi sorun var? Çözemedim. Evet, iki tane havan kaldı ve 1 dakika 29 saniye süresi var. Abi orayı kırmaları lazım ve oradakileri güzelce temizlemeleri lazım. Şimdi biniciler havanı aldıktan sonra desteğe gelecekler. Bakalım okçu kulesini de aldıktan sonra iyi bir şekilde temizlik yapmaya başlayacaklar. 1 dakika 11 saniye süresi kaldı ve köyü üçledi arkadaşlar. Gayet sağlam bir şekilde. Fazla birliği kalmamış olmasına rağmen çok güzel bir savaş çıkardığını düşünüyorum ben. Şimdi böyle baktığımız zaman belediye binası düşmeyecek gibiydi. Ama oradaki bir tane cadı orada belediye binasına vurarak canını indirmeye çalışıyor. Bir dakikada indirebilecek miydi acaba? Abi şu arkada şeyler kaldı. Şurada iki tane iskelet var, duvarları kırmaya çalışıyor. Şunlara bakar mısın? Burada iki tane madencik kaldı. Burada da gelmiş biniciler temizlik yapıyor. Goleme bak. Golemcik. Golemciye bak nasıl vuruyor. Vur lan, çok yavaşsın be uyuşuk asker. Ama güzel vuruyor ya bak. Vurduğu zaman çok sağlam hasar veriyor. Hoppala düştü. Evet arkadaşlar, şu anda göreceğimiz tek şey temizlik olacak ve süresi umarım yeter diye düşünüyorum. Aha vallahi iki tane iskelet buradan çıktı oraya gitti ha. Vallahi yetirebilecek mi acaba? Yetirebilecek mi? 13 saniyesi var. Buradaki iskeletler savaşın kaderini değiştirdi arkadaşlar. Ama Emir Güven daha kısa bir zamanda üçlemişti zannediyorum ki. 3, 2, 1, %100 aldı. Arkadaşlar şimdi yüzde dilimi aynı olduğu için şimdi bakacağız. Nerede şeyler? Paradoks kaç dakikada üçlemiş? 3 dakika 9 saniyeyi gördüm. Paradoks. Şimdi şuradan geldim Paradoks. Emir Güven'e bakıyorum. 2 dakika 11 saniye. Emir Güven adını finale yazdırıyor arkadaşlar. Final saldırılarında görüşmek üzere. Evet, final saldırısındayız ve Grexni saldırısını yapmak üzere Emir Güven'in köyüne baskını gerçekleştirdi arkadaşlar. Grexni'den şu an yine bir süper okçu saldırısı görüyoruz. Golem süper okçu saldırısıyla hızlı ve seri bir şekilde köyü üçleyip çıkmak istiyor. Bakalım istediğini alabilecek mi? Şimdi Yarasa büyüsü var. Lakin yarasa büyüsü nerede kullanacak onu çok merak ediyorum açıkçası. Süper okçular orada elektrodan bir hasar aldığı an anında patlayacaklar diye düşünürken koruyucu özelliği çok güzel bir noktada basıldı. Şimdi elektro düşürüldü abi, gayet güzel. Yeti belediye binasını aldı. Çoklu cehenneme giden bir golem ve buz büyücüsü, buz golemi var. Buz büyücüsü nereden çıktı? Süper okçular ve kraliçe merkezde gayet güzel bir şekilde iş yapıyor. Abi şu anda köyde çok fazla bir şey kalmadı açıkçası. Bir tane buzu heba etti. Buz golemi patladı. Oradan artık yarasaları sahaya sürdü. Büyücü kulesinin üstünde bir buz gayet güzel. Okçu kulesi ile büyücü kulesinin arasında bir buz daha geldi. Gayet güzel abi, çok mantıklı. Abi mükemmel bir üçlük geliyor. 1 dakika 10 saniye sürede şu an bu değeri elde etti. Çok sağlam bir saldırı yaptı. Grex'in eline koluna sağlık diyorum. Evet, haydi bakalım, güzel bir üçlük daha geldi Grex'den. Dakika ve saniye çok önemli arkadaşlar. Final saldırısında 50 TL ödül verdik. Bakalım kim kazanacak. Evet, çok güzel saldırılar oldu bu turnuvada. Herkesin eline emeğine sağlık diyorum. Ve şu anda Grexni 1 dakika 22 saniyede köyü üçlemeyi başarıyor kala. Yani 1 dakika 22 saniye kala köyü üçlemeyi başarıyor. Bakalım Emir Güven'in buna karşılık cevabı nasıl olacak? Evet, final saldırısındayız. Son saldırı ve Emir Güven'in alacağı değer çok sağlam olması gerekiyor arkadaşlar. 1 dakika 23 saniye kala köy üçlemeyi başarırsa Emir Güven ödülün ve şampiyonluğun sahibi olacak diyelim. Şöyle bir bakalım. Evet, şimdi hızlı bir giriş yapması lazım. Cehennemleri yıldırımlarla indirdi ama ve lakin sağdaki soldaki duvarlarda açık var. Buz golem ve cadılar sahaya sürüldü. Abi cadılar dağıldı. Sağlı sollu cadılar dağıldı. İnşallah herolar merkeze girer. Herolar oradan temizlik yapar. Cadılar sağlı sollu temizlik yapar. Şimdi şöyle bir durum var. Çok sağlam girmesi lazım. 1 dakika 23 saniye kala köyü üçlemesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu anda çok güzel gidiyor. Bakalım inşallah patlamaz. Orada bir zehir büyüsü geldi. Abi orada iskeletleri ne yedi öyle? Orayı hiç göremedim abi. Cadılar çok sağlam iş yapmaya başladı. Şu anda bir 2 dakika süresi şu anda 2 dakika var. Ama 1 dakika 23 saniye kala köyü üçlemesi gerekiyor. Dediğimiz gibi golemler önden tanklıyor. Cadılar önden iskeletlerini gönderiyor. Lakin Yeterli olur mu bilmiyorum ama kısa bir süresi kaldı. İnşallah istediği değeri elde edebilir diye düşünüyorum. Kral oradan duvarı kırmaya çalışıyor abi. Keşke cadılar duvarlara yardım etse. 1 dakika 35 saniye 34 33 sanırım alamayacak. Abi çok yakın ya. 1 dakika 23 20 23 saniye kala alması lazımdı. Ah ah, geçti artık. Geçti oğlum. Pazarı süreçeği Niğde'ye demişler. Arkadaşlar şu anda Emir Güven üçlemeyi başardı diyebiliriz. Ama süreden dolayı Grexni galip gelmeyi başardı. Savaşın sonuna kadar izleyelim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. 3 yıldız geldi ama süreden dolayı kaybetti. Şu anda Grexni iyi girdi. Sıra bizimkinde demiş Emir Güven'in arkadaşı canlı yayında. Bakalım Emir Güven üçleyebilecek mi? Orada biraz savunma var ama kraliçenin özelliğini kullandı. Alacağını düşünüyorum ya. 3 yıldız geldi gibi görünüyor şu anda. Ama dediğim gibi 3 yıldız da alsan süreye bakıldığı için Emir Güven süreden biraz şey yapamadı, kurtaramadı diyebiliriz. Abi ya şu an var ya öyle bir üzücü durum ki finale kadar geliyorsun, üçlüyorsun ama üçlüyorsun dedim de bak adama nazar diyecek, tekte kalacak şimdi. Tekte kalmasın da adam. Üzülürüm valla. Abi koru. Alan, ulan oğlum tekte mi kalıyor, ne yapıyor? Oğlum ne oluyor lan? Vallahi tekte kaldı. <laughs> Nazar değdi adama ya. Adama nazar değdi, yemin ediyorum ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam buraya kadar üçleye üçleye geldi. Finalde sen gel tek tek al. Oldu mu şimdi? Evet. Evimize dönelim. Arkadaşlar şu anda belediye binası 11 turnuvasının ödülünü 50 TL ödülünü Grexni kazanıyor. Ve belediye binası 11 turnuva şampiyonu Grexni oluyor. Kendisini çok çok tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Emir Güven'e de ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Abi mükemmel savaşlar çıkarttı. Çok iyi dereceler yaptı. Çok farklı ordularla böyle kombinasyon yaptı ve üçlemeyi başardı. Aynı zamanda 32 katılımcıya yine ayrıyetten teşekkür ediyorum. Yayında bize destek oldukları için. Yayında da olan arkadaşlara sohbet muhabbetten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki turnuvalarımızda siz de olmak istiyorsanız Discord linkimiz açıklamalar kısmında.
Instagram adresim açıklamalar kısmında ve sponsor, reklam işbirliği için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Turnuvamız bu kadardı bizden. Bugünlük bu kadar diyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.